Cemal Safi'den Tekece. Var mı ben içinizde tanıyan? Yaşanmadan çözülmeyen sır benim. Kalmasa da şöhretim duymayan kimliğimi tarif etmek zor benim. Bülbül benim ishanım ötüştü. Bir gül için can evinden tutuştu. Yüreğine toroslardan çığ düştü, Yangınımı söndürmedi kar benim. Niceler sultandı, kraldı, şahtı. Benimle değişti talihi battı. Yerle biri eyledim tac ile tahtı. Akıl almaz hünerlerim var benim. Kamil iken cahil ettim alimi. Vahşi iken yaşlı ettim zalimi. Yavuz iken zebun ettim selimi. Her oyunu bozan gizli zor benim. Yeryüzünde ben ürettim verimi. Lokman hekim bulamadı çaremi. Aslı için kül eyledim keremi. İbrahim'in atıldığı kor benim. Sebep bazı Leyla bazı Şirin'di. Hatırım için yüce dağlar delindi. Bilek gücüm ferhat ile bilindi. Kuvvet benim. Kudret benim. Fer benim. İlahimle Mevlana'yı döndürdüm. Yunus'umla öfkeleri dindirdim. Günahımla çok ocaklar söndürdüm. Mevladanım, hayır da benim, şer de benim. Benim için yaratıldı Muhammed. Benim için yağdırıldı o rahmet. Evliyanın sözündeki muhabbet, Enbiya'nın yüzündeki nur benim. Kimsesizim. Ismim da yok, hasmım da. Görünmezim, cismim de yok, resmim de. Dil üzmezim tek hece var ismimde. Barınağım, gönül denen yer benim. Benim adım aşk. Cemal Safi.